Nuh Baş'ın atölyesine hoş geldiniz. Şu anda kına ile ahşap üzerine boyama yapacağız. Bir paket kına ile elli miligram su ile karıştırıp ahşap üzerinde boya tutup tutmadığını görmüş olacağız. Evet, şu anda kınamızı karıştırıyorum. Birazdan ahşap üzerine deneyip göreceğiz. Evet, hazırlamış olduğumuz kınayı ahşap üzerinde deneyeceğiz. Dur bakalım olup olmadığını hep birlikte görmüş olacağız. Uğur, yakından çekiyorsun değil mi?
Evet.
Böyle açık bir renk oldu ama dur bakalım olacak mı? Sence nasıl oldu Uğur?
Bence güzel oldu.
Kına olmadı. O yüzden devam etmedim. Düzgün olmadı. Kınayı çöpe attım.